Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlerden gelen yoğun istek üzerine son zamanlarda ön plana çıkan bu vergi yapılandırmalarını nasıl yapacağımızı anlatacağım. Kısa bir şekilde, öz ve sade bir şekilde sizlere kısa bir metin hazırladım. Bu metini ve linkleri açıklamada bulabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Takılan olursa Instagram üzerinden bana ulaşsın. Sizler de borçlarınızı yapılandırmak istiyorsanız veya yapılandırdıysanız yorumlarda belirtin. Hemen konuya geçelim. Şimdi biliyorsunuz yapılandırmanın son günü otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihiydi. Bu tarih uzatıldı. Yoğunluktan ötürü, pandemiden dolayı bu süreyi, başvuru süresini otuz bir Ocak iki bin yirmi bire, Ocak iki bin yirmi birdeki ilk taksit ödemesini ise Şubat iki bin yirmi bire ertelediler. Yani bir ay daha uzatıldı. Hemen bu sistemden bahsedeyim. Sistemde üç ay, altı ay, dokuz ay ve on iki ay ve on sekiz ay taksitlerle ödeme imkanı var. Peşin ödeme yapana büyük bir indirim sağlıyorlar. Evet, hangi yapılandırmalar, hangi cezalar bu yapılandırmaya dahil? Hemen ona kısaca bakalım. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, K D V, M T V, Ö T V ve tüm idari para cezaları, K Y K borçları, hazine alacaklarını kapsayan vergi borçları bu kapsamaya giriyor. Aynı zamanda daha detaylı bir şekilde inceleyecek olursak gecikme faizleri ve gecikme zamları, trafik, seçim, nüfus, karayolu cezaları, tarım kredi kooperatiflerine borcu olan çiftçiler ve kredi kullanan orman köylüleri, il özel idarelerine olan borçlar, emlak vergileri, çevre temizlik vergisi, ilan ve reklam vergisi, diğer vergi ve harçlar, su, atık su, katı atık ücretleri, yol katılım payları, muhtelif ücretlerden kaynaklı kurum alacakları ve zam ve faizler bu yapılandırma kapsamına dahil olacak. Hemen nasıl yapacağımızı hemen gösteriyorum size. Google'a interaktif vergi dairesi yazıyoruz. Karşımıza devletimizin platformu, yani interaktif vergi dairesi platformu çıkıyor. Buradaki linkten ise vergi borçlarımızı sorgulayabiliyoruz. Hızlı bir şekilde vergi borçlarımızı sorgulayalım. Borcumuz var mı yok mu E-Devlet üzerinden hemen bakalım. T C kimlik numaramızla şifremizi giriyoruz. Burada ben size vereceğim linkte direkt olarak karşınıza borç sorgulama ekranı çıkacak ama şu an sistemden dolayı teknik aksaklık olduğunu söylüyor. Buradan hemen çıkış yapalım.
Çıkış yaptık. Şimdi interaktif vergi dairesine girip borcumuzu nasıl yapılandıracağımıza değinelim. Buradaki adrese giriyoruz. Bu linki açıklamada da bulabilirsiniz. Oradan da giriş yapabilirsiniz. Unutmayın, bu adres üzerine harici hiçbir siteye ödeme yapmayın. Dolandırıcılığa karşı dikkatli olun. Aşırı yoğunluk olduğu için sistem yavaş. Hataya düşüyor. Sizde de hataya düşerse pes etmeyin. Tekrar yenileyin, bekleyin. O düzelir. Evet, şu an sayfa yükleniyor. Evet, vergi dairesine hoş geldiniz. Yapılacak işlemler için tıklayınız diyor. Burada trafik para cezaları, ödeme planı falan filan. Burada bunlara bakarsınız. Biz buradan sistemden hemen giriş yapacağız. Burada kullanıcı girişi için kullanıcı kodu ve şifre soruyor. Burası farklı. Bu bilgiler farklı. E-Devlet bilgileriniz değil. Bunu hatırlatayım size. E-Devlet üzerinden de oturum açabiliyorsunuz. Burada E-Devlet şifresi ile giriş yap dediğiniz zaman sisteme yönlendirecek. Ama benim bilgilerim olduğu için buradan hızlı bir şekilde giriş yapacağız. Burada doğrulama kodunun yanlış olduğunu söylüyor. Biz de E-Devlet şifresi ile oturum açalım. Burada E-Devlet şifresi ile giriş yap butonuna basıyoruz. Tekrardan T C kimlik numaramız ile E-Devlet şifremizi girip bizi ilgili sayfaya yönlendirecek. Evet arkadaşlar, şu an gördüğümüz gibi karşımıza vadesi geçmiş borçların toplam tutarı, detayları ve vergi tipleri, vergi miktarları T L bazında bir özet tablosu çıkıyor. Burada diyor ki yirmi üç kırk beş ile gece sıfır iki arasında ödeme işlemi yapılmamaktadır diyor. Buna dikkat edin. Onun haricinde ödemelerinizi yapabilirsiniz. Burada yapılandırmayı yapmak için sol taraftaki menüde yapılandırma işlemleri, burada yedi bin iki yüz elli altı sayılı yapılandırma kanunu kapsamında tecil işlemleri. Buraya geldikten sonra yedi bin iki yüz elli altı başvuru formu diyor. Buradan biz başvuru yapacağız. Burada tablo bir için açıklamalar var. Tablo birimiz bizim burası. Altında da tablo iki açıklamaları var. Hemen tablo ikiye bakalım. Tablo ikimizde bir şey yok. Herhangi bir borç yok. Burada kişisel bilgilerimiz, ödeme şekli, peşin altı taksit, dokuz taksit, on iki taksit ve on sekiz taksit olmak üzere. Siz burada bütçenize göre ayarlayın. Ben on sekiz taksit yapacağım. Burada ödeme şeklini yazıyla küçük harf kullanarak yazacağız. Yani on sekiz yazıyoruz. Burada ev telefonu, iş telefonu, cep telefonu. Cep telefonumuzu giriyoruz. Cep telefonumuza girdikten sonra aşağıya iniyoruz. Buraya da göz attıktan sonra burada bir şey yok.
Burada kabul etme metni var. Bunu okuyup evet'e basıyoruz. Ardından aşağıda açıklamalar var. Bu açıklamaları okuyup açıklamaları okudum, kabul ediyorum deyip tamama bastıktan sonra başvurumuzu yapmış olacağız. Ondan sonra devlet tarafından inceleme altına alınıp uygun görüldüğü takdirde buradan başvuru sorgulamadan takibinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi uygulama uygun görülürse sizler de yapılandırmış olacaksınız. İşlemler bu kadar basit. Gördüğünüz gibi herhangi bir zorluk yok. Ama dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi yapamayan olursa Instagram adresim üzerinden bana ulaşsın. Yardımcı olurum. Kanalıma abone olarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.